Saat geldiği zaman her birerlerimize ölümün hayırlısı nasip eylesin. Amin. <laughs> Kıymetli büyüklerim, değerli müminler. Hepinizin malumu ki ruhlar bedenden çıktığı zaman ait oldukları yerlere giderler. Ait oldukları yerler ya cennet bahçelerinden bir bahçe veyahut da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurulmakta. Mevla mekanını cennet bahçesi eylesin. Amin. Vakit saat geldiği zaman bizim de mekanlarımızı şimdiden cennet bahçesi eylesin. Amin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Her can, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz diyor. Bu ayeti kerimeyi hepiniz biliyorsunuz. Küllü nefsin zâikatül mevt diye başlıyor Arapçada. Gayret daha fazlasıyla olmalı. Maalesef nefislerimiz bizleri esir almış. Elinde tutmuş sallıyor sağa sola. Yapacağımız şey samimi devam etmek. Doğruluktan, dürüstlükten ayrılmamak. Haklarında herkes ister ki bana herkes hakkını helal etsin der. Bu düşüncede olmak ister. Biz de bugün son yolculuğuna çıkan, mutlaka hak hukuk vardır herkeste, komşularında, dostlarında. Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi şöyle içtenlikle gür bir sesle biz de helal edin. Helal olsun. Allah Celle Celaluhu kabul ve karin eylesin. Bizden de hak hukuku varsa helal hoş olsun. Menzili mübarek olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olmak üzere bütün peygamberlerin, sahabe-i kiramın, evliyaların, ermişlerin okumuş olduğumuz İhlas ve Fatiha sureleri ruhlarına gönderdik, hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Amin. Aramızdan ayrılan merhum Nadir Beyefendi ruhunu hediye eyledi, kabul eyle. Amin. Cümle ölmüş analarımız, babalarımız, sevdiklerimiz, dostlarımız, Müminlerin bayramı bir cuma günündeyiz. Bu vesileyle onların da ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İslam düşmanlarını ve onlara sinsice destek verenleri de Cuma'nın hürmetine hidayet nasip eyle. Doğruları görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bütün dünya insanlığının hidayeti için, birlik ve beraberliğimizin daimi için, kardeşliğimizin pekişmesine merhum Nadir Beyefendi'nin ve bu musalla taşlarından daha evvel ebediyet alemine göçmüşlerin, camimizin yapımında emeği geçenlerin de ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Ayağına sağlık. Allah razı olsun.